Bora Bey.
Ne oldu?
Beş dakikaya geldim ben.
Tamam.
He he beş dakika.
Tamam hadi git gel hemen.
Eşya alayım geleyim.
Hadi hemen Ada.
Tamam.
Ada.
Heh.
Hı. Rüzgar gitmiştir değil mi? Evde değildir yani.
Yok yok gitmiştir. Çoktan gitmiştir o. Beş dakikaya geldim ben.
Nerede bu ya?
Sen hala burada mısın?
Nerede olacaktım? Bana bak söyle çabuk ne diyor? Bora Bey inandı. Tamam. Dertleşmek için geldim değil mi?
İnandı, inandı.
İşte bu. İşte bu. Ben var ya bak. Hatta ben dünyanın en zeki insanı falan olabilirim. Gerçekten bak. Sen dünyanın en zeki insanısın. Gerçekten öylesin. Gerçekten. İşte bu abi. Çok akıllıyım. Çok akıllıyım.
Yok, e, sen akıllı değilsin Rüzgar. Yalancının tekisin. Bir daha Bora Bey'e asla yalan söylemeyeceğim. Adam o kadar dürüst ki. Seninle aramda bir şey olmasına ihtimal vermiyor, aklına bile getirmiyor. Yaşadıklarımızı bilse senin yüzünden söylediğim tüm yalanlar için kendimden nefret ediyorum.
Sen her zaman böyleydin biliyor musun? Yani ne olursa olsun hep başkası suçlu. Bak bence insan bazen aynaya bakmalı. Ben bunu günde on kere yapıyorum ve çok işe yarıyor. Deneyelim mi? Gel. Bak kendine orada.
Bana bak Rüzgar. Bana bak. Şimdi ben gideceğim, eşyalarımı alacağım. Bora Bey aşağıda beni bekliyor. Senin için gitmiştir dedim. Ben çıktıktan sonra defolup gidiyorsun Rüzgar, tamam mı? Ho.
Oo, sen gerçekten evi terk ediyorsun galiba. Ha? Boralara yerleşiyorsunuz siz ya. Ben yanlış mı görüyorum? Ha?
Bora Bey senin yüzünden her yalan söylediğimde içimde bir şeyler kırılıyor. Bir şeyler çözülüyor. Ama artık buna bir son vereceğim. Sonu ne olursa olsun.
Ne yapacaksın mesela?
İlk fırsatta her şeyi anlatacağım. Her şeyi.
Ciddi mi? Yani evli olduğumuzu falan da söyleyecek misin?
Aynen öyle. Her şeyi söyleyeceğim. Bora Bey'in de dediği gibi. Söylemekte geciktikçe zorlaşır. Zorlaştıkça da geç kalırsın. Ben artık hiçbir şeye geç kalmak istemiyorum Rüzgar.
Peki bu Bora hassasiyeti nereden geliyor? Yani ne için gelmiş?
Yazının benim olduğunu anlamış. Özür dilemek için gelmiş.
Nereden anlamış ya?
Biliyordun. Sen yazının bana ait olduğunu biliyordun.
Adacığım ben sana bir şey diyeyim mi? Senin bu başkalarını suçlama durumu gerçekten kronik bir hal almış. Yani senin tedavi olman lazım. Gerçekten bak.
Bunu da mı görecektik? Görecektik. Ada sağ olsun. Görecekmişiz. Hadi bakalım, ben bir aksiyon daha istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Bora Bey her şeyi anlatacaksın ha. Bana bak, eğer öyle bir şey yaparsan teyzene ben de gidip her şeyi anlatırım. Nergis teyze biricik yeğeninin üç yıldır evli olduğunu öğrenince ne yapar acaba? Neresinden vurulur? Bence kalbinden vurulur. Hı?
Sen bana şantaj mı yapıyorsun Rüzgar? He? Nasıl bir adamsın sen ya?
Ben hayatta kalmaya çalışan bir adamım adacığım. Zaten o beyaz evlilik muhabbetine Celal'i başıma sardım. İstersen git Bora Bey'e de her şeyi söyle. Ha? Sonuçlarına katlanalım. Ne dersin?
Katlanalım. Görelim bakalım ne oluyor. Ben her şeyi Bora Bey'e bir bir anlatacağım. Bitti. Yalan yok. Belki de insanların gerçekleri öğrenme vakti gelmiştir. Hatta geçiyordur. Kendini bunu hazırlasan iyi edersin.
Kim bu? Yoksa...
Çekil gir içeri. Sesini de çıkarma.
Sen neden bu kadar çok geciktin? Ha? Neden?
Bora Bey ben...
<laughs> Hiç iyi değilim abi ben. Hiç iyi değilim. <laughs>
İşte bu yüzden.
Tamam Rüzgar, sakin ol.
Sakin olamam. Sakin olamam. Tuğçe'yi kaybetmek üzereyken sakin olamam. <laughs> Bana yardım edin. Ada, patron. Bana yardım edin. <laughs> Sizin niye ayakkabılarınız yok?
Tamam, orasını karıştırma.
<laughs>
Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hava almak iyi geldi. Ee, kusura bakmayın gerçekten sizi de işinizden ettim.
Yok yok, sıkıntı yok, önemli değil. E hadi gel. Bırakalım seni gideceğin yere kadar.
Yok patron ya, ben yürürüm, hem biraz hava alırım. Ya açılıyorum, iyi geliyor bana.
Tamam, tamam sen bilirsin. Ama kendine iyi bak. Kendine dikkat et. Ve unutma. Zaman her şeyin ilacıdır.
Ada, tekrardan çok teşekkür ederim. Yani beni evine kabul ettiğin için gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Hadi Ada. Gidelim biz artık. Görüşürüz Rüzgar.
Görüşürüz patron.
Dikkat et.
Tuğçe, Bora anlamış yazının Ada'nın yazısı olduğunu. Umarım her şeyi mahvetmezsin Ada. Umarım bunu yapmazsın yani.
Günaydın.
Günaydın.
Dün olanlar...
Dün olanlar kabul edilemez Tuğçe.
Bora, aynı fikirdeyim. Okuyunca başımdan aşağı kaynar sular döküldü ya, resmen şoktayım.
Tuğçe, sen benim bu tip konularda asla tahammülüm olmadığını bilmiyor musun?
Bilmez miyim, bilmez miyim Bora ya? En iyi ben bilirim. Ama sağlık sorunları işte. Yazıları verdim çıktım. Aklımın ucundan geçmedi böyle bir hata olabileceği.
Kim? Kim hata yapmış? Sedat mı? Ha? Ali mi? Kim? Ayşe mi? Kim yapmış? Söylesene kim hata yapmış?
Ee, bunu sana söyleyemem Bora. Çünkü onların suçu değil. Bu benim sorumluluğumdaydı. Yani benim hatam. Ee, o yüzden hemen bir özür yazısı çıkıyorum ve yazıların altındaki isimleri de değiştiriyorum.
Gerek yok Tuğçe, değiştirme. Çünkü Ada, Ada öyle istiyor. Ada, sen niye masanda değilsin? Tamam, tamam. Hadi odama gel hemen. Odama gel, tamam, hadi. Tamam. Tamam Ada, hadi kapat. Hadi gel, hadi. Ada, şirket prestij kaybeder diye yazıyı değiştirmeyin dedi.
Ya öyle mi?
Ya
Aferin Ada'ya ya. Bak Ada senin son asistanın olacak derken yanılmamışım ben demek ki. Takdir ettim.
ben de takdir ettim Ada'yı.
Evet, ben de.
Tuğçe, Ada yazar olmak istiyor. Ve ilk yazdığı güzel yazısını da sırf şirket prestij kaybetmesin diye kurban etti. Gel Ada, gel.
Buyurun Bora Bey.
Evet Tuğçe. Adaya bir şey söylemek ister misin?
Ha.
Hı.
Ee, Adacığım, ben çok üzgünüm ee, yazılarla ilgili.
Üzülmeyin Tuğçe Hanım. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var neyse ki. <laughs> Sıkıntı yok.
Ada. Al bunu. Hak ettin.
<laughs> Bora Bey? Ama bu sizin en sevdiğiniz kaleminiz.
Evet Ada ama artık senin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ada bak, dolma kalemle yazmak çok keyiflidir. Ama aynı zamanda da çok zordur. İçindeki mürekkebin kurumaması için yapman gereken tek bir şey var.
Ee, arada bir sıcak suya batırıp çıkartman gerekiyor Adacığım.
Daha iyi bir yolu var. Yazmak Ada. Mürekkebin kurumasın.
Teşekkür ederim Bora Bey. Çok sağ olun.
Ee, evet. Herkes işinin başına. on dakika sonra odamda toplanıyoruz. Tamam mı? Herkese haber verin.
Nasıl istersen Bora.
Tabii. O zaman ben kalemimle çıkayım.
Hadi.
<laughs> Canım kalemim. <laughs> Oo, bayağı ağır. Yazayım mı size de? <laughs> Kendime yazayım.
Evet arkadaşlar. Beyaz evlilik dosyamızda bugüne kadar ulaştığımız tık sayılarının en yükseğine ulaştık. Özellikle de Tuğçe'nin imzasıyla çıkan yazıyla.
Tebrikler sultanım, yakışır.
Hadi.
Ee, doğru, yazı çok tıklandı arkadaşlar ama e, yazı benim değil. Maalesef bir hata olmuş. Bora'nın da dediği gibi benim adımla çıktı. Yani aslında e, yazı Ada'nın. Dolayısıyla tebriği ben değil, Ada hak ediyor.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şey yapmayın. <laughs>
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.